Herkese merhaba, sizlerle yine süper bir video ile birlikteyiz. Teşkilat dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor, Davut kim, ne zaman ortaya çıkacak, Altay ile Davut arasında neler yaşanacak, Dizdar hapishaneden kaçtıktan sonra ne yapacak, Ejder altınlarla kaçtıktan sonra işler nasıl karışacak, teşkilatı bekleyen tehlikeli olaylar neler, diziye kimler katılıyor, kimler ayrılıyor ve sezon sonunda final olacak mı sorularının hepsini bu videoda detaylı detaylı konuşacağız. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer siz de Teşkilat dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemiyorsanız, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bakalım kimler dizimizin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere bazı önemli detaylardan bahsetmiştik ve söylediklerimizin bir bir gerçekleştiğini gördük. Özellikle Altay ile Hilal'e hiçbir şey olmayacağını söylemiştik ve yeni bölümde bunu net bir şekilde izledik. Aynı zamanda teşkilatın Korkut'u kurtardığını da gördük. Yani herkesin merak ettiği gibi ana karakterler açısından büyük bir kayıp yaşanmadı. Ayrıca Davut ile Altay karşılaşmasının yüz altmış yedinci son bölümde olmayacağını da sizlere daha önce belirtmiştik ve gerçekten de bu karşılaşma henüz gerçekleşmedi. Davut karakteri dizide şu ana kadar gördüğümüz en acımasız ve en güçlü karakterlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Öyle ki kendi kızını bile öldürebilecek kadar gözü kara biri. Bu yaşananlardan sonra dizimizin yeni bölümlerinde olayların daha da sertleşeceğini söyleyebiliriz. Teşkilat ile Davut arasındaki savaş giderek büyüyecek ve bu savaşta çok ciddi kayıplar yaşanacak. Artık sadece iki kişi arasında geçen bir mücadele değil, birçok yeni karakterin dahil olduğu büyük bir savaş izleyeceğiz. Altay ile Davut arasındaki çatışmalarda bol bol aksiyon sahnesi, silahlı çatışmalar ve nefes kesen anlar bizi bekliyor. Yeni bölümlerde hem diziden ayrılan oyuncular olacak hem de hikayeye yepyeni ve güçlü karakterler katılacak. Son bölümde en çok konuşulan olaylardan biri de Dizdar'ın hapishaneden kaçması oldu. Dizdar'ın kaçışıyla birlikte dizide herkesin beklemediği, şaşırtıcı ve şoke edici gelişmeler yaşanacak. Dizdar hapishaneden çıktıktan sonra hem Rutkay'a hem de teşkilata karşı savaş açmak isteyecek. Onun atacağı adımlar dizide dengeleri tamamen değiştirecek. Dizdar karakterinin yüz yetmişinci bölüme kadar dizide kalmaya devam edeceği konuşuluyor. Hapishaneden kaçan Dizdar, yanına yeni adamlar toplayacak ve bu da demek oluyor ki dizimize yepyeni düşmanlar dahil olacak. Dizdar'ın yapacakları yüzünden başta Korkut ve Hamdi olmak üzere Rutkay'ın da başına çok kötü olaylar gelecek. Sizce Dizdar gerçekten bu savaşta başarılı olabilecek mi, yoksa sonu beklediğinden daha mı kötü olacak? Gelelim herkesin en çok merak ettiği konuya. Davut kim ve dizimize kaçıncı bölümde dahil olacak?
Son bölümde Davut'un yüzü yine gösterilmedi ve aslında bu da beklenen bir durumdu. Çünkü daha önce de söylediğimiz gibi Davut yüz yetmişinci bölüme kadar yüzünü göstermeyecek. Ancak Altay ile Davut arasındaki önemli olaylar bu süreçte hız kesmeden devam edecek. Bu olayların tam ortasında kalacak isimlerden biri de Rutkay olacak. Rutkay kesinlikle hemen ölmeyecek ve kısa sürede diziden ayrılmayacak. Fakat Davut ile Altay arasındaki savaşta Rutkay çok büyük kayıplar verecek. Yaptığı hatalarla ve aldığı yanlış kararlarla aslında kendi sonunu yavaş yavaş hazırlayacak. Rutkay sezon sonuna kadar dizide yer almaya devam edecek. Ancak sezon bitmeden Rutkay karakterinin ölerek diziye veda etmesi bekleniyor. Rutkay'ın ölümüyle birlikte dizide dengeler tamamen değişecek ve hikayeye yepyeni bir düşman dahil olacak. Bu düşman aslında geçtiğimiz sezonlardan tanıdığımız, izleyiciler tarafından sevilen ama bir o kadar da tehlikeli bir karakter olacak. Yani eski bir düşmanın yeniden sahneye çıkmasını izleyeceğiz. Sizce bu geri dönen düşman kim olabilir? Tahminleriniz var mı? Son bölümde Korkut ve Hamdi, Ejder'i yakalayamadı ve Ejder altınları alarak kaçtı. Ancak burada göründüğü gibi basit bir kaçış olmayacak. Aslında bu olayın arkasında teşkilatın büyük bir planı var. Rutkay'ın altınlarına el koymak için yapılan bu plan, ilerleyen bölümlerde adım adım ortaya çıkacak. Ejder'in gerçekten Korkut ve Hamdi'yi satmadığını göreceğiz. Ejder onlara karşı savaşmayacak ve bu planın bir parçası olarak hareket edecek. Bu planın arkasındaki asıl isim ise Uzay olacak. Yeni bölümde bu olayların planlı bir şekilde gerçekleştiğini net bir şekilde izleyeceğiz. Ejder altınlarla birlikte teşkilata gidecek ve altınları teşkilata teslim edecek. Ancak burada Suzan'la ilgili çok büyük bir sürpriz yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde ölerek diziye veda eden ilk karakter Suzan olacak. Bu sahne izleyicileri derinden etkileyecek. Teşkilat dizisinin yeni bölümlerinde hem diziden ayrılan oyuncular olacak hem de hikayeye yeni karakterler eklenecek. Özellikle Hilal karakteriyle ilgili önemli gelişmeler yaşanacak. Hilal,